Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Huawei G T iki kırk altı milim hakkında bilgi aktaracağım sizlere. İncelemesini yapacağız. Zaten kutusu açılmıştı benimkinin. Ben size bilgi amaçlı buradan açtığınızda zaten sizi saat karşılıyor. Saatin yanında bir adet şarj kablosu ve saat, bir de garanti belgesiyle ilgili bilgileri geliyor. Şimdi kutuyla ilgili işlemleri ayırdıktan sonra öncelikle saatle ilgili bilgi aktarabilirim size. Ee, saatimiz, öncelikle şunu söyleyebilirim. bir nokta otuz dokuz inçlik bir ekrana sahip. kırk altı milim işlemi var. Ve bu cihazın şöyle bir durumu da var. Ee, G T iki olarak adlandırdığımız Huawei'nin modellerinden biri on altı milyon renk çözünürlüğüne sahip AMOLED ekran sahibi. Dokunmatik panelleriyle çok hassas olan bir ürün. Ve bununla beraber şunu söyleyebilirim. Kadranlarda özellikle herkesin merak ettiği bir konu var. Kadranlar arası geçiş çok hızlı. Bunlar şu an benim kendime indirdiğim kadranlar. E, uygulama üzerinden birçok kadranı da var. Ve bununla beraber şunu söyleyebilirim. Su geçirmezlik özelliği var. E, kalp atış hızı, yürüme hızı, stres ölçme özelliği. Artık şöyle bir durum da var. E, Apple'larda stres ölçme özelliği yoktu. Artık o da geldi. E, saatlik, dakikalık hava ölçümü özelliği, müzik, telefonunuzda müzik vesaire durum. Benim bugünkü yaptığım spor, yürüyüş yaptığım için spor uygulamaları da gayet iyi. Ve bununla beraber şunu söyleyebilirim. Menüden girdiğinizde egzersiz, egzersiz kayıtlarınızı bakın, özellikle benim egzersiz kayıtlarımı çok fazla tuttuğum bir uygulama ve benim çok işime yarıyor. Tüm bu zamana kadar olan uygulamalardaki egzersizlerimi aktarıyor. Ee, bu egzersiz durumu, kalp atış ve en önemlisi şu: kalpteki, e, kandaki oksijen oranını da ölçebiliyor bu cihazla. Uyku, aktivite kayıtları, stres ölçme, nefes alma ve cep telefonunda şurada hoparlör olduğu için sesli görüşme özelliği var. Müzik dinleme özelliği var. Telefonunuzun hafızasından saatin hafızasına video aktarıp ya da ekstradan bir ses aktarıp M P üç aktarıp buradan da saatten de müzik dinleyebiliyorsunuz. Pusula, bildirimleri WhatsApp'tan gelen bildirimleri alabilir ancak cevaplayamıyorsunuz. Kronometre, zamanlayıcı, alarm, el feneri ve bunun gibi birçok özelliği var. Şu an ayarlarda da kulaklık, ekran ayarlarını, e, çok iyi bir şekilde temsil eden özellikleri var. Ses, titreşim güçlüğü, yani bunların birçok özelliği var. Hatta cihaza pin katıp şifre de katabiliyorsunuz. Ve bununla beraber güncellemeleri de çok iyi alıyor. Onu da söyleyebilirim size. Bunun yanında aktivitelerinizi aşağı tuşa ekleyip açık alanda, bisiklet, kapalı alan, yüzme, doğa yürüyüşü hepsini, e, işlemlere katabiliyorsunuz ve bu sizin için ekstradan bir özelleştirme işlemi de yapabiliyorsunuz. Ve bu hani saat gerçekten çok iyi, kordonu çok iyi ve sensörlerini görüyorsunuz.
Bu sensörler sayesinde bütün e, veri akışı verişinizi telefonunuza uyguluyorsunuz ve Huawei Health uygulamasıyla beraber bu cihazı kullandığınızda ekstradan bir işleminiz olmuyor. Şunu da söyleyebilirim. Şimdi bu cihazda e, kırk bir gram daire olarak adlandırdığımız çerçevesi var ve sağlam bir yapıya sahip olan bir ürün. Ve bununla beraber şunu söyleyebilirim size. Ekstradan da hani titreşim, mikrofon, hoparlör her şeyi mevcut. Suya dayanıklılığı beş A T'ye kadar. Ee, bununla beraber sağlık yaşam uygulaması, spor aktiviteleri, destekleyen aktiviteler var. Ekstradan da şunu söyleyebilirim. Ben neredeyse uzun zamandır kullanıyorum. Hiçbir zaman bir sıkıntı yaşamadım. Gayet keyifli ve iyi bir ürün. Onu da belirtebilirim. Yani almanız için tavsiye edeceğim bir üründür. Bu ürünün açıklama kısmına aklınıza takılan soru varsa yorumlara yazın. Yanıtlayacağım. Şimdiden herkese hoşça kalın.